O içeri girse bak kayıt olur ha. Zarar tespitidir ha.
Abi bunu ben Kameralar görüyorsunuz zaten. Suyun ne kadar yükseldiğini de görüyorsunuz. Ee, geçen zaten Dicle Barajı kapağı koptuğundan dolayı bir zarar görmüştük. Şimdi ikinci sefer tekrardan iki gün üst üste yağan yağmurundan dolayı tekrar Dicle Nehri kudurdu. Gördüğünüz gibi. Bunlar da çardaklarımız zaten, oturma yerleri. Bu sedirleri görüyorsunuz zaten, minderleri falan. Hepsini sudan çıkardık. En azından koronavirüsünden dolayı evimizden çıkamıyoruz. Bari en azından bir haber, bir bilgi amaçlı bizi bilgilendirebilirlerdi. En azından bu kadar suyu tekrardan ikinci sefer zarar görmezdik. Tekrardan yine yüksek meblağda zararlarımız var. Artık devletimiz buna bir çözüm, bir çare bul- bulur elbette yani.
Görüyorsunuz zaten arkadaşlar, yani bir şey anlatmaya gerek yok. Yani şimdi dünden beridir yağan yağmurlar sellere neden oldu. Bir de üstüne barajların kapaklarını açınca işte bütün tesisler hepsi sular altında kaldı. Korona nedeniyle hepimiz evdeydik. Bütün eşyalarımız hepsi burada ama su kalktıktan sonra herhangi bir, bir tane eşyamız kalmadı. Hayır, hayır, hiç kimse tarafından bir haber bize verilmedi. Hayır, hayır, kesinlikle hiçbir tane yetkili tarafından barajlarla veyahut da sularla, taşkınlarla nedeni hiçbir bilgi bize vermediler. Yetkililere buradan sesleniyorum. Bu sorumluları lütfen sizden rica ediyorum, bulun arkadaşlar. Yeter. Bir sene içinde iki sefer aynı şekilde oldular. Bizden söyleyeceğimiz bu kadar. Yetkililerden de ellerinden ne geliyorsa yapsınlar. Allah'a havale ediyoruz.
Az önce zaten gösterdiğimiz yer bizim piknik alanıydı. Bu da bizim kulüp alanı zaten suyun maşallah ne şekilde geldiğini görüyoruz.
Yani herhalde afet dedikleri şey bu olsa gerek. Burası bizim kulüp alanı zaten, suyu görüyoruz şu anda. Masalar, sandalye, koltuklar vesaire diye bütün her şey zaten su, su altında.
İşte görüyorsunuz işte. Ağaç, ağacın boyuna gelmiş. Yani şu an burası Şu an dört metrenin üstünde.
Kaç metre?
Normalde burasıyla ağacın arası dört metre. Suyun seviyesiyle şu an buranın seviyesi altı yedi metreye çıkmış arkadaşlar. Baraj kapağı patladı. Böyle olmadı.
Siz korkmuşsunuz değil mi orada?